Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Oy Nereye adlı horon eserini göstermeye çalışacağım. Alucralı diye de geçer. 7-8'lik bir horon tarzı bir eserdir. Her zaman gibi eserimizi tanıyıp dersimize geçelim. Evet arkadaşlar, ders videomuza geçmiş bulunmaktayız. Kemençem sol diyez kararda. İlk ölçümüzde la sol sol fa sol. Ama sol fa sol yapıyoruz. La sol fa sol, la sol fa sol. Ondan sonra tek yayda sol fa sol, sol fa sol, la sol, sol fa sol. Ondan sonra sol fa sol tek yayda ama sol fa sol tek yay. La sol, sol fa sol la la sol. Ondan sonra fa sol fa sol tek yayda fa sol fa sol kaldı. Fa notasını üçüncü parmakla tutuyoruz. Fa sol fa sol fa fa. Ondan sonra fa mi fa sol fa fa mi fa sol fa. Ondan sonra mi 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 süslemelerimizi yapıyoruz. Mi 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 mi. Ondan sonra mi re fa mi. Mi'de çarptırma yaptım. Re'de de re mi re diye çarptırma yaptım. Mi re fa mi. Ondan sonra re do re re do re. Tek yayda re do yaptım. Ondan sonra re'de re mi re yaptım. Ondan sonra yine aynı şekilde re do re yaptım. Ama diğer re süslemesiz. Re do re mi re re do re. Ondan sonra re do re mi re. Re'de re mi re yaptım. Tek yayda do re yaptım. Sonra mi re. Mi notasını süsledim yani. Ondan sonra iki kere mi re do re mi re do re yapıyoruz. Şöyle.
Mi, re, do. Yani Karaman. Ondan sonra re. Süslemesi nasıl oluyor? Mi, re, do'da kendi yerine oynatma yaptık. Do, si, do diye. Ondan sonra re'de de re, mi, re yaptık çarptırma olarak. Mi, re, do, re, mi, re, do, re. Ritim kalıbını yapamayan düz bir şekilde yapabilir. Yani mi, re tek yay, diğerleri aynı. Es, mi, re, do, re. Yani bu şekilde. Ama ritim kalıbını yapmaya çalışırsak daha iyi olacaktır. Mi, re, do, re, mi, re, do, re. Es oldu. Bu bölüm iki tekrar olarak çalınacak arkadaşlar. İkinci bölümümüze geçebiliriz. Evet arkadaşlar, ikinci bölümümüzü geçmiş bulunmaktayız. Bu sefer de la, re, re, do, re. La, re, mi, re. Ondan sonra tek yayda re, do yaptık. La, re, re, do, re. Ondan sonra re, do, re, mi, re. Re, mi, re, do, re, mi, re. İlk bölümde yaptığımızın aynısı. Tek farkı ilk bölümde re, do, re, re, do, re yapıyorduk. Bunda da la, re, re, do, re diye giriyoruz. La, re, re, do, re. Re, do, re, mi, re. Ondan sonra do, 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 do. Bu şekilde olacak. La'dan alıyorum. La, do, si, do. Yani boş telden alıyorum. Hızlanınca böyle oluyor. Ondan sonra do, si, do, re, do. Süslemesi de bu şekilde olacak. Do notasını serçe parmakla süslüyorum. Geri giderken si, do yaptım. Tek yayda yani. Ondan sonra re, do derken re notasına çarptırma yaptım. Re, mi, re, do. Do, si, do, re, do. Ondan sonra si, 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 si. Ama süslemesi de bu şekilde olacak. İlk si'de la, si, la, si yaptım. La, si, la, si. Ondan sonra tek yerde si, sol yaptım. La, si, si, sol. Yine aynı şekilde la, si, la, si yaptım. La, si, la, si, si. Ondan sonra tek yerde si, sol yaptım. Geri giderken tek yerde la, si yaptım. Si, sol, la, si, do, si. Do notasını serçe parmakla süsledim. Ondan sonra do, si, la, si, la, sol. Nota kalıbı şöyle. Do notasını serçe parmakla süsledim. Si, la tek yay. Diğer si, la da tek. Yani si, la yayları tek notaları. Do, si, la, si, la, sol. Ondan sonra la, la, la.
Es yaptık. Yani önde bitirip öne başlıyoruz. Süslememiz yine her zaman gibi. İlk la'da la sol yaptık. İkinci la'da la do yaptık. Yani orta telde üçüncü parmak. Ondan sonra üçüncü la'da ise la si la yaptık. Yani orta telde birinci parmakla. Evet arkadaşlar. Bütün bölümleri tekrar edelim yavaş bir şekilde. Ondan sonra orta şekilde göstereceğim ve dersimin sonuna gelelim. Şimdi yavaş bir şekilde çalıyorum.
Şarja koy beni.
Diğer bölüm. Şimdi orta seviyede şekilde çalalım.